Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere patates püresi yatağında tavuk yapacağız. İlk önce malzemelerimize başlayalım. 300 gram kemiksiz göğüs eti, bir tane yeşil biber, iki tane kapya biberimiz var, bir tane soğanımız, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı tatlı toz biberimiz var, bir çay kaşığı da kırmızı pul biberimiz var. 2 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Patates püresi içinde 4 adet haşlanmış patates, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber var. Üzeri içinde kaşarımız var. İlk önce malzemelerimizi doğramakla başlayacağız. İlk önce soğanımızı doğrayalım. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi biberlerimizi doğrayalım. Evet, biberlerimizi doğradık. Tabağımıza alalım. Şimdi yeşil biberimizi doğrayalım. Biraz büyük doğrayalım ki kavurma işleminde biberlerimiz yanmasın. Bunu da tabağımıza aldıktan sonra şimdi tavuk sotemizi yapmaya başlayacağız. Ocağımızın altını yaktık. İlk önce sıvı yağımızı döküyoruz. Şimdi doğradığımız soğanları atıyoruz. Rengi alana kadar, dönene kadar karıştıracağız. Ondan sonra tavuklarımızı atacağız.
Evet arkadaşlar, soğanlarımız rengi döndü. Şimdi kemisiz göğsümüzü atıyoruz. Bunun da rengi dönene kadar, suyunu salana kadar kavuruyoruz. Ondan sonra diğer malzemelerimizi atacağız. Evet arkadaşlar, tavuklarımızın rengi döndü. Suyunu bıraktı. Şimdi biberlerimizi atacağız. Aynı şekilde biberlerimizi de kavrulduktan sonra yemeğimizi hazırlamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, kavurma işlemimiz tamam. Şimdi salçamızı ve baharatlarımızı atacağız. Ben salça dökmeden önce salçamı biraz sulandıracağım. Topak topak olmasın diye. Bir çay bardağı kadar sıcak su dökeceğim. Salçamı çırpıyorum. Evet. Şimdi üstüne dökebilirim. Çırpmamın nedeni karıştıracağım zaman salça topaklanma olmasın diye. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi baharatlarımızı dökelim. Evet, bütün baharatlarımızı döküyoruz. Bir 5 dakika daha kavuracağım. Evet arkadaşlar, harcımız hazır. Haşlanmış patateslerimizi şimdi püre haline getireceğiz. Patateslerimizi ezelim. Evet arkadaşlar, patates püremiz krema haline geldi. Şimdi baharatlarımızı atalım. Güzelce tuzumuzu. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimiz hazır. Şimdi bütün malzemelerimizi borcamda birleştireceğiz. İlk önce patateslerimizi.
Evet, patates püremizi en alt bölüme yerleştirdik. Şimdi kavurduğumuz diğer harcımızı üstüne dökeceğiz. Evet, bütün malzemelerimizi yerleştirdik. Üzerine kaşarımızı atacağız. Evet arkadaşlar, bütün malzememizi borcamımızla birleştirdik. Şimdi 200 derecede önceden ısıtılmış fırınımıza atacağız. 20 dakika pişireceğiz. Ondan sonra afiyetle sofralarımızda yiyebiliriz. Patates püresi yatağında tavuk tarifimiz hazır. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımızda, bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere.